Hoş geldiniz arkadaşlar.
Evleniyor bakın hele şu kahveye. Kardeş
Allah Allah. Başladı işte Twitch katman.
yüzüğü takmış evleniyor bakın hele şu kahveye. Kardeş bir de değişmiş inci taşlı bir yüzüğe. Dur! Arsızım adını adını alma ki. Sustum.
Unutmadık, unutmayacağız. Cimbom'u, amına.
Hayır. Hayır.
What? Küçücük çocuğa onu kim öğretti? Sıkıntı o. Küçücük çocuk.
Ruhsatları iptal edilen yüz otuz sekiz bin villa için Acarlar İnşaat'ın otuz bin içinde ruhsatları yenilenmesi gerekiyor. Ancak yeni ruhsat
Sakallarım varken
<laughs> Abla ya ben de böyleyim, merak etme.
kendimi Şahin gibi hissediyorum. Sakallarımı kestikten sonra da hissediyorum.
yenilenmesi gerekiyor.
Aynı insan değil ya bu.
Sakal
Hayır ya. Hayır ya. <laughs> Bambaşka iki insan ya.
gibi hissediyorum. Sakallarımı kestikten sonra da kendimi tüysüz tavuk gibi hissediyorum.
Olur öyle. Mantıklı bir temizlik yöntemi bence. Ben olsam ben de öyle temizlerdim ama çok sesli. Ya ben niye sürekli geriye sarıyorum ya? Şu an kendime tilt oldum he.
Sormadan niye vuruyorsun? Benim stilim bu abi.
Böyle koronaları
Arkadaşının toksik olmasının bedeli.
koronaları atlatacağız. Bu arada bak kızlara da söylüyorum, evden kaçmayın. Vallahi bulduğum zaman çok kötü yapacağım bu sefer. Bu ara evden kaçmak falan yok yani. Artık aşk meşk işlerine de biraz e, ara vereceğiz. Anlatabiliyor muyum?
Ay Müge Anlı alfa ya.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, zaman var, yetiştiririz. Tamam.
<laughs>
Evet, Burak'la geldik arkalı önlü. O kardeşim Porsche'la geldi. Ben Ferrari ile. Nusret'te yemek yiyeceğiz şimdi. Amına koyayım.
Evet.
Garibanın yüzü gülür mü? Akbank'ın mı? Ne bu? Akbank'ın önünde oturuyoruz amına. Onları izliyoruz.
Şöyle bir bakın Malatyalıların yüzüne. Şöyle bir bakın Malatyalıların yüzüne.
Kayısı Festivali başladı.
Malatyalıların ortak özelliği hepsinin Malatyalı olmasıdır.
Hepsinin Malatyalı olmasıdır.
Baş koydum ben.
Oo.
Dayı lütfen kimseye sevgilin olduğunu ve bu olduğunu söylediğini söyleme. İnanamıyorum.
Baş koydum ben.
Oo, dondurma mı yiyeceksin? Tek elle de açması zor olur ama Allah helal olsun lan. Açtın yani. Oğlum çubuğunu ne yiyorsun peki?
Bravo amca. Bu şekerin ortasındaki
Hey, beleş lollipop. Eyvallah velet.
Senin ananın am...
Ya. <laughs> O ne ya?
Bırak artık benim cennetime. Ay iklimsin ne çare ben sana.
<laughs> Ya bu ne ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Eğlence bitmiş ki.
Hayatım boyunca böyle bir ses duymadım ya. Sanki koynumda uyuyor ya.
<laughs> Oha lan. Abi sen bir de aynı aynı yatakta yatanı düşün. <laughs> Biz duyduk.
İşte yıkama. Gölgede yıka kardeş. Ramacı Bey! Şahin mi buna? Önden açacaksın oğlum. Lan ne yapıyorsun ya? Antene tutma, antene tutma. Köpük gene bitecek. Hiç. <laughs> Araba. Lan ne vuruyorsun? Lan. Çok yaklaştırma, çok yaklaştırma. Altlar, altlar kardeş, altlar. Ha, biraz eğil ya, belim mi kırık ya? B M W'yi fırçayla yıkıyor, golfü süngerle yıkıyor.
Ah imdat! Gelin oğlum beni kurtarın şuradan ya.
Ah imdat ne la?
B M W'yi fırçayla yıkıyor.
Süpürge senden uzun la.
Nasıl bir araba lan? Ya gitsene kardeşim sen ya.
O elindeki ne la, aynı zenci şey gibi. Arabanın içinde nefes alma lan. Ne soluyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum sen orada? Antenle oynama kafasıyla. Rüstem aynı su tesisatçıları gibisin lan. Sen Şire'nin amcası mısın? Oğlum mazot faturasını da aldın lan. K D V çıkacak oğlum bu ay. Ağzını yaklaştırma ağzını, ruh hastası. Teybi kapat, akü biter de. Kurcalama abi.
Baklava akü, baklava.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Abi tam böyle toksik bir tip yani.
Şerefsiz, orospu çok. Tüh, Allah belanı versin ya. Arabanın üstüne sıçtı ya. Kedi ya.
Hazır mısın?
Abi çok iyi. Gerçekten çok iyi. Ya iğrenç.
Be Allah belanı vermesin ya. Anlık. <laughs>
Evet. Geldi işte canına yandım yanıma, kaç kurşun yedim bilemedim, düştü yine yüreğim sersi.
Abicim kadını severken niye yere atıyorsun ya, manyak mısın lan?
からお電話です。プレジデント？
Allah Allah, mağara adamı harbiden.
Pek doldurmayı biliyor musun?
Abi çok kötü.
Adaylar gerçekten sürünerek geldiler sınav merkezine.
Ya daha videoya kaç kere aynı koy şeyi koyacaksın?
Çağatay yaptın mı ödevi?
Yaptım hocam. Bura. Bura, bura. Bura, bura. Bura, bura. Hocam bura yapmamışım.
Senin ben ağzını.
<laughs> Ne?
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
Ben atmadım. Kim? Ama teyzemin oğlu çık. Bırak bırak. <laughs> Teyze polisler öyle götüremezsin. Ya lütfen bizim devletimize sanattan anlamıyor demesinler ya.
Allah Suriye ve Beşar.
Lütfen ikiz kulelerinden böyle bir mizah yaptığınızı söylemeyin bana. Harbiden şaka gibi ya. Bak yine aynı video geldi ya, sen bizim beynimize şey mi yapmaya çalışıyorsun? Bir şeyler mi anlatmaya çalışıyorsun kardeşim? Bu neyin şeyi ya?
Tamam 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 zaman var, yetiştiririz.
Ve saçma sapan şeylerin böyle çok trajik insanların ölümüne sebep olan ya da birilerinin rezil olmasına sebep olan ya da ne bileyim işte hani birilerinin hayatına ciddi travma olmuş şeylerin kalkıp da mizaha dönüştürülmesinden nefret ediyorum arkadaşlar. Gerçekten nefret ediyorum.
You just have to take a risk.
Damn! Gravity a bitch, huh?
Ne? Ya burası çok tatlı olmuş. Kedi.